Mis gibi bir yağmurlu sabaha uyandım bugün. Şükürler olsun. Ve balkonumda kocaman bir ağaç var. <laughs> Dalları içeriye kadar uzanan. Yağmurun sesiyle ve ağacın bu şifacı gücüyle sizlere şu an his yüklemeleri yapmak istedim. Alıp kabul edenler lütfen izin verin ki alanınızda enerji aktifleşsin. Sevginin ve bolluğun nasıl hissedildiğini tüm hücrelerimde biliyorum. Ben sevginin ta kendisiyim. Tüm hücrelerim sevgiyle şifalanıyor. Şu an yağmurun her bir damlasıyla bedenim, ruhum, hayatım şifalanıyor. Allah'ım, bugünüm ve yarınım için şükürler olsun. Bana verdiğin destek için, huzur için ve harika rehberler için binlerce kez şükürler olsun. Seni seviyorum, kendimi seviyorum ve Yaradan'ın içimdeki parçasını her an, her nefeste hissediyorum. Ve öyledir ve öyledir. Şükürler olsun.